Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün tarih bir Ağustos iki bin yirmi bir. Almanya'daki yeni kurallar, kanunlar, Türkiye'den Almanya'ya gidiş, Almanya'dan Türkiye'ye gelişlerle alakalı olarak sizi kısaca bilgilendirmek için buradayım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden direkt konumuza girelim. Bugün itibariyle, yani bir Ağustos iki bin yirmi bir itibariyle artık Türkiye'den Almanya'ya gelirken Anreiseanmeldung nokta de sitesindeki ülkeye giriş için dijital giriş kayıt formunu doldurmamız gerekmiyor bu saatten sonra. Ee, ama bugün itibariyle tekrar söylüyorum, dünyanın herhangi bir ülkesinden Türkiye dahil Almanya'ya girişlerde kırk sekiz saat öncesinden yaptırılmış olması gereken bir antijen ya da yetmiş iki saat öncesinden yaptırmış olduğunuz bir P C R testi mecburiyeti var. Ya aşı olmuş ve üzerinden on dört gün geçmiş olması gerekiyor ki bu iki doz ve BioNTech, AstraZeneca gibi Avrupa Birliği'nin onay verdiği aşılardan olması gerekiyor. İki doz aşıyı olmuş ve üzerinden on dört gün geçmiş olması gerekiyor. İkinci şık olarak son altı ay içerisinde hastalığı atlattığınıza dair bir belgeniz olması gerekiyor. Eğer bunların hiçbirisi yoksa negatif bir antijen ya da P C R testi bulundurma zorunluluğunuz var. Şu an için Türkiye'den Almanya'ya gelirken Anreiseanmeldung kaydı yok. Sadece hastalığı atlattığınıza, aşı olduğunuza ya da elinizde bir, e, negatif test raporuna ihtiyacınız var. Bunlarla birlikte Almanya'ya çok rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz ve yaş sınırı on ikidir. on iki yaşından büyük herkesin test yaptırma ve negatif test raporu sunma zorunluluğu var arkadaşlar. Türkiye'ye dönüşlerde, yani Almanya'dan Türkiye'ye gidişte herhangi bir değişiklik olmadı. Yine aynı şekilde Register Health, e, ülkeye giriş, dijital giriş kayıt formunu dolduruyorsunuz. Zaten onu doldurur doldurmaz otomatik olarak bir H E S koduna sahip olmuş oluyorsunuz. E, yine aynı şekilde hastalığı atlattığınıza, aşılarınızı olduğunuza dair bunlar yoksa elinizde bir negatif test raporuyla Almanya'dan Türkiye'ye çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Çok fazla bir değişiklik olmadı. Zaten yaklaşık bir hafta on günden beri Almanya girişte herkesten negatif test isteyelim, herkese mecburi bir karantina sunalım gibi, e, Markus Söder, Armin Laschet gibi önemli isimlerin sürekli gündeme getirdiği bir haber vardı ki, e, bugün itibariyle de bu ufak ufak gerçekleşiyor. Neden? Çünkü Almanya'ya tatilden dönenlerin yüzde kırkının yüzde kırk beşinin pozitif çıkmasından kaynaklı olarak adamlar böyle bir önlem almaya çalışıyorlar. Ki haklılar mı? Haklılar.
Bununla birlikte özetleyecek olursak Almanya'dan Türkiye'ye gidişte herhangi bir değişiklik yok. Aynı şekilde Register Health dijital giriş kayıt formunu dolduruyorsunuz. Bir H E S koduna sahip oluyorsunuz ve aşıyı olduysanız, hastalığı atlattıysanız elinizde bunlara ilişkin bir belgenin olması gerekiyor ya da en kötü ihtimalle bir negatif test raporuyla Türkiye'ye çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Türkiye'den dönüşte de artık Anreiseanmeldung kaydını doldurmadan negatif bir test raporuyla ya da hastalığı atlattığınıza, aşıyı olduğunuza dair bir belgeyle Almanya'ya çok rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz. Bunlar elinde oturumu olan ya da D tipi vizesi, D tipi vizesi olan insanlar için geçerli olan kurallar. Bir de yeşil pasaportu olan ve Schengen vizesiyle Almanya'ya gelmek isteyen arkadaşlarımız var. Şu kadarını söyleyeyim size, hali hazırda hala Schengen vizesiyle Almanya'ya gelmek isteyenlerde kesinlikle iki doz aşıyı olmuş ve üzerinden on dört gün geçmesi kuralı geçerli. Yani e, negatif test raporuyla ben Almanya'ya turistik ziyaret amaçlı gelebilir miyim? Hayır, gelemezsin. E, iki doz aşımı olmadım. Bir doz aşıyı oldum, birini daha zamanım var. Yapacak hiçbir şey yok. İki doz aşıyı olmuş ve üzerinden on dört gün geçmiş olması gerekiyor Almanya'ya rahat bir şekilde gelebilmen için. E, antijen testi kabul ediliyor mu? Hayır, kabul edilmiyor. P C R testi kabul ediliyor mu? Hayır, edilmiyor. Çünkü turistlik ziyaret amaçlı olan vizelerde hali hazırda hala geçerli olan iki doz aşıyı olmuş ve üzerinden on dört gün geçmiş olma koşulu var. Ve demin de söylediğim gibi bu dört firmanın aşısını olmak zorundasınız. Yani Sinovac aşısını, Çin aşısını hala kabul etmiyorlar. O yüzden aşınızı oluyorsunuz, üzerinden on dört gün geçtikten sonra yolculuğa çıkıyorsunuz. Çünkü geçen ay haberlerde de duymuştursunuz ya sosyal medyada takip ediyorsanız bilmiyorum. Birçok Türk vatandaşı iki doz aşıyı tam olmadığı ya da daha bir hafta geçti, on dört gününü doldurmadığı için kapıdan çevrildiler. Bu tür sıkıntılarla, problemlerle karşılaşmamak adına ilk önce yetkili mercilerle, yani sağdan soldan araştırmaya kalkmayın. Yani çünkü ne zaman ne olacağı hiç belli olmuyor. Mesela bu videonun altına kalkıp da bundan on beş gün sonra bir yorum gelebilir. Ya hadi oradan be kardeşim, işte, e, benim arkadaşım dün elini kolunu sallayarak gitti. İşte aşı olmamıştı, negatif testle gitti. Çünkü belli olmuyor. Bir hafta sonra nasıl bir kanun çıkartılacağı, nasıl bir, e, yol izleneceği hiç belli olmuyor. O yüzden, e, ki buna örnek olarak verecek olursak, benim bir sene önce paylaşmış olduğum bir videonun altına gelip de sanki bugün olanları anlatıyormuşum gibi Ya işte insanları niye kandırıyorsunuz, işte insanlara neden yalan yanlış bilgiler veriyorsunuz diye yorum yapan arkadaşlarım da rica ediyorum. İlk önce videonun paylaşılma tarihine bir bakmalarını istiyorum. Yani bu video ne zaman paylaşılmış? Bu adam bunları anlatıyor ama bunlar ne zaman geçerliymiş? O tarihler önemlidir. Dediğim gibi üç gün sonra, beş gün sonra, bir hafta sonra ne olacağını bilmiyoruz. Belki diyebilirler tamam, Türkiye'den turistlik ziyaret amaçlı ya da yeşil pasaport ile gelmek isteyenlerden de artık negatif bir test raporuyla ülkeye girişlerine izin verebiliriz denilebilir. O yüzden lütfen rica ediyorum tarihlere dikkat edin. İ D T A'nın sitesindeki duyurulara ara sıra göz atın. Aynı şekilde keza Türkiye'nin, e, Almanya'nın Türkiye'deki konsolosluğun sitesindeki duyurular kısmını da ara ara kontrol ederseniz zaten gerekli bilgiyi, yapılması gerekenleri ve izlenilmesi gereken yolu tarif ediyorlar. Şunu yapmanız gerekiyor, şu şekilde gitmek istiyorsanız bunu yapmanız gerekiyor diye adamlar tek tek bilgilendiriyorlar. Şu kadarını söyleyebilirim. E, karayoluyla ya da demir yoluyla Almanya'ya gelmek isteyenlerde yine aynı şekilde negatif bir test raporu sunma zorunluluğu var. Ara ara kontrol edildiği takdirde denk gelirseniz de cezasına katlanmak zorundasınız. Yani e, birisi diyebilir ya ben ne, test yaptırmıştım, karayoluyla geldim ama hiç sormadılar bile. Herkese sormuyorlar, denk gelirse e, affetmiyorlar, onu da bilin. Ama hava yoluyla gelen herkes zaten daha uçağa binmeden bunlar kontrol edildiği için ellerinde olmak zorunda. Hadi uçağa binerken kontrol edilmediği takdirde zaten pasaport kontrol noktasında Almanya tarafında bunlar kontrol edildiği için lütfen dikkat edin diyorum. E, naçizane bana destek olmak amaçlı kanalıma abone olursanız gerçekten sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Achtung! Bugünkü dersimiz Almanca. Sayılarla başlıyoruz. Gerisi çocuk oyuncağı. Bir, ein, iki, zwei, üç, drei, dört, vier. Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak gibidir.